Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan kamera arkası 51. bölümden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Anında size için paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkın'ı Halis Ağa, Ferit, Gülgün şirket sahneleri de seçiliyormuş arkadaşlar. İşte o görüntüleri size için aktarıyorum arkadaşlar. Şu an Gülgün'ü görüyorsunuz ekranlarda. Kamera arkası setten yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Anında size için paylaşıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden yeni görüntülerimiz var arkadaşlar. Zaten kanala abone olup bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlayacağım.